Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu'nun kanalına hoş geldiniz. Sizlere bugün yine bir kısa e, bir yenilikler videosu hazırladım. Yeni dedikodular var arkadaşlar. Özellikle Lego Technic'ten çok güzel bir dedikodu var. Ayrıca sizlere bu videoda e, yeni e, Creator Expert araba, Adidas ayakkabıları ve Super Mario, Marvel minifigürleri hakkında bilgiler de vermek istiyorum. Tabii ki Instagram'da veyahut da Facebook'ta birkaç resimleri görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Fakat ben sizlere biraz da detaylardan da bahsetmek istiyorum. Bu Ford'un e, F yüz elli e, hakkında arkadaşlar e, lig e, resimleri de çıktı. Fakat onlar şu anda serbest olmadığı için ben sizlere orijinal arabasından göstermek istiyorum. Bunu aynısını bir kere Speed Champion'den de şey yaptım. E, e, liglerden de resmi her şey belli olduğu için arkadaşlar sizlere aynı renkli bir araba seçtim. E, bu resimler, sizlere gösterdiğim resimler e, Stonewars'lan Promobricks sayfasından e, aldığım resimler arkadaşlar. Sizlere daima e, yenilikler e, haberlerini ben de daha çok Stonewars'lan e, Promobricks sayfasından aldığım için e, sizlere oradan aktarıyorum. Vereceğim fiyat bilgileri arkadaşlar Almanya için geçerli ve Lego'nun tavsiye ettiği fiyatları, yani serbest piyasadaki indirimli fiyatlarından değil, e, Lego e, ta, e, Lego'nun verdiği, e, belirlediği fiyatlar diyelim arkadaşlar. O fiyatlardan sizlere informasyonları e, daha ta-, vereceğim. Ekim ayında arkadaşlar iki bin yirmi birde bu e, muhteşem F yüz elli e, pickup geliyor arkadaşlar. E, benim epey e, şey olarak renk, hem renk olarak da hoşuma gitti hem de araba olarak çok hoşuma gitti. Land Rover'ın e, şeyini e, tahmin ediyorum arkadaşlar. Land Rover'dan sonra e, e, sonrası çıkan araba olacağını e, tahmin ediyorum. E, fiyatı bin beş yüz lira civarı olacak arkadaşlar. Almanya'da yüz kırk euro olacak. E, bin üç yüz küsür parçadan oluşan e, bir set. Serbest piyasaya da geleceği için tabii indirimler bulma imkanımız var. Fakat fiyat olarak e, karşılaştırırsak arkadaşlar Land Rover yüz seksen euroydu. Bu yüz kırk euro, yani biraz daha az olacak fiyatı. E, umarım e, parçalardan veyahut da şeyden e, olmaz. Ne yazık ki e, Porsche e, R S R ve yeni Ferrari, kırmızı Ferrari e, yüz doksan euro, yani iki bin lira civarı e, olması, bin dokuz yüz lira civarı olması e, hiç hoşuma gitmedi. Ne Porsche ne de Ferrari arkadaşlar. Yani hem fiyat için hem de e, içindeki taşlar yani çok hafif olması, benim kalitesi hiç hoşuma gitmedi. Fakat Land Rover'la e, karşılaştırırsak çok büyük bir beklentilerim var. E, fiyatını ben indirimde de bulabileceğimizi e, umuyorum. Tabii ilk baştan serbest piyasada fazla satılacağını sanmıyorum arkadaşlar. E, şu önde gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu e, orijinalinde de Ford e, yazısı böyle büyük. Öyle e, önde e, e, Ford yazısı da büyük aynı şekilde olacak arkadaşlar. E, bir de e, şey elektronik e, bir şey beklemiyoruz arkadaşlar. E, fakat e, amatörler e, olacağını e, tahmin ediyorum. E, e, o da güzel ol- olacağını umuyorum arkadaşlar. Ben epey sevindim bu haberi duyduğuma. Artı arkadaşlar, Creator Expert serisinden e, Bully'nin yenisi çıkacak arkadaşlar. T iki çıkacak. Eski T birden size bir göstereyim. Bu T bir biliyorsunuz piyasadan kalktı geçen sene arkadaşlar. Onun e, şeyi olarak yeni bir haberler e, olarak e, T iki olarak çıkacak yakında diyorlar arkadaşlar. E, buna da epey e, seviniyorum arkadaşlar. E, bildiğimiz gibi ilk e, model T biri on seneden fazla piyasada kalmıştı. Çok tutulmuştu. Fakat camping e, şeyi arabasıydı. E, Promobricks'te de bu arabanın e, e, Promobricks sayfasında da bir tane gri renginde e, paylaşmış e, bu şey ama e, yani iki tane Lego sayfası da e, şu yine e, üstteki şey Westfalia şeyini de şöyle göstereyim arkadaşlar. Westfalia e, e, çatısını da diyeyim. Olduğu için yine öyle bir araba bekliyoruz. Yani e, şu çatılara Westfalia markası olduğu için arkadaşlar öyle e, yine öyle bir şey bekliyorum. E, bakalım e, nasıl olacak. Tabi bunlar e, dediğim gibi dedikodular arkadaşlar. E, haftaya çıkacak e, bir ürün arkadaşlar. E, Lego'dan Adidas ayakkabısı.
E, doksan euro ci-, e, civarı olacak. Yani dokuz yüz bin lira civarı olacak arkadaşlar. Serbest piyasaya gelip gelmeyeceğini şu anda daha haberim yok. Ama Creator Expert, e, serisinde olduğu için ilk üç ay Lego'dan eksklusif olduktan sonra tahminen, e, serbest piyasaya da çıkacağını umuyorum. E, ayakkabı numarası kırk numara, e, boyunda olacak, e, diyorlar. Yani ye-, Amerikan numarasıyla İngiliz numarası mı, Amerikan numarası mı bilmiyorum arkadaşlar. yedi numaralı, e, şey olacak, boy olacak. E, hem, e, sağ hem sol isterseniz arkadaşlar iki tane almanız, e, gerekecek. E, çünkü, e, içinde hem sağı hem de solu, e, yapma için taşlar bulunuyor arkadaşlar. E, kartonu çok hoşuma gitti arkadaşlar. E, eski le-, e, Adidas ayakkabılarının kartonu gibi olacak bir karton. Bunu da epey beğeniyorum. Bir de, e, ayakkabı bağcığı da olacak arkadaşlar. E, öyle bir ayakkabı da geliyor. Tabii ben Adidas'ın şehrinde yaşadığım için Herzogenaurach'a otuz kilometre uzakta yaşıyorum. Adidas fabrikasından tabii bir, e, küçük bir avantajım da olacak. Tabii bu, e, parça için değil. Çünkü arkadaşlar bu Lego'nun Adidas ayakkabısı. Bir de buna göre de Adidas'ın Lego ayakkabısı çıkacak. Yani onu da şöyle göstereyim sizlere. Bu da Adidas, aynı Superstar ayakkabı. Bu da Adidas'ın Lego ayakkabısı olacak. Size zaten o özel eksklusif ayakkabının videosunu hazırlamıştım. Ee, bu bunların da videosu gelecek elbette. Hem, e, orijinal ayakkabıyla beraber hem şeyle beraber. Tabii bu ayakkabı çabuk, e, yine limited edition olursa, e, epey, e, zorluklar çekilir. Ben fabrikanın yanında, e, yaşamamın bir avantajı da, e, tabii bu ayakkabılara rahat ulaşabiliyorum. E, dediğim gibi arkadaşlar bu Lego'nun Adidas'ı, bu da Adidas'ın Lego'su. Yani güzel bir şey olacak. Artı arkadaşlar Super Mario'dan çok güzel bir set resimleri ge-, ulaştı. E, Bu dün çıktı arkadaşlar bu resimler. E, Şimdi ben Super Mario'nun tamam oyunlarını şey yapmıyorum. Şurada bir daha göstereyim size şu şekil. E, şurada arkadaşlar hem Mario ile hem Luigi ile şey, e, Starter Pack'tan, e, birleştirme imkanı var. Fakat bu seferlik bu, e, e, bunu göstermemin sebebi, e, e, model çok güzel. Bir gemimiz var. Yani çok, e, ilgimi çekti. O yüzden sizlere bu videoya, e, bu, bu, e, seti de göstermek istedim. E, epey ilgimi çekti. yüz, e, bin lira civarı olacak arkadaşlar. Tabi serbest piyasaya geleceği için Super Mario setlerinde Almanya'da epey indirimler oluyor. Türkiye'de de indirim olacağını, e, umuyorum arkadaşlar.
Epey güzel bir set. Benim çok beğendim arkadaşlar. Şurada e, şey olarak tabi e, oyun şeyinden ben şey yapmadım. Artı arkadaşlar e, Super Mario e, üçüncü e, mini figür e, serisi geliyor arkadaşlar. Karakter serisi diyoruz bunlara. Mini figür serisi demiyoruz. E, birinci ve ikinci karakter serisini sizlere detaylı inceleme videosunu hazırlamıştım arkadaşlar. Onu e, sayfamdan izleyebilirsiniz. Hem birinciyi hem de ikinciyi tam olarak detaylı. Üçüncü de e, Ağustos ayında e, üçüncü karakter serisi de e, yakında çıkıyor arkadaşlar. Benim epey hoşuma gitti. Tabi burada eski tanıdıklar da var. E, yani e, güzel bir set. Artı arkadaşlar çok soruyorsunuz bana, çok şey yaptınız. E, ne zamandan beri liglerde hangi figürler olacağı da belli. Dördüncü aydan beri belliydi arkadaşlar. E, fakat şimdi biraz detaylar elime geçti. Sizlere onlardan da bilgi vermek istiyorum. Bildiğimiz gibi arkadaşlar Marvel'in mini figür serisi çıkacak ve bunu e, son zamanlarda e, dört e, tane e, Disney Plus e, şeyinde e, dört tane yeni çıkan seri hakkında olacak. WandaVision, Loki, Falcon and the Winter Soldier, bir de What If. E, What If'le ben e, şeyleri daha çok merak ediyorum. E, WandaVision'dan arkadaşlar Scarlet Witch gelecek. Ee, yeni saç ve tacı olacak. Dual molded kolları, print bacak olacak. Kırmızı bir tane kepi olacak. Burada resimde göstermiyor şu anda. Ama bir tane kırmızı kepi olacak arkadaşlar. Ede, ete, eteksiz olacak. Yani etekli şeyi de var. Ee, artı e, bir tane e, White Vision gelecek arkadaşlar. Onu çok merak ediyorum. Çok hoşuma e, gidiyor. E, print kollar ve bacaklar, ön ve kenarlar, dual molded bacak, e, beyaz bir cape. Yani onu çok merak ettiğim e, bir tane e, mini figür olacak. Yani gerçekten çok güzel mini figürler olacak. Artı arkadaşlar yine WandaVision'da e, olacak. Monica Rambeau e, olacak arkadaşlar. Bu Sword elbisesiyle gelecek. Fakat bu fazla e, print işi olmayacak. Yani baya klasik olacak arkadaşlar. Bu mini figür. Yani öyle bir özel olmayacak. Yani özel derken e, Scarlet Witch ile WandaVision'ı e, şey yaptığımda e, e, ona karşı tabi bu da biraz zayıf e, figür olacak. Artı arkadaşlar e, Falcon and the Winter Soldier'dan iki önemli e, karakter. E, Captain America dual molded kol ve bacak, print kol ve bacak, ön ve kenarlar. Yani felaket bir mini figür olacağını e, şey yapıyorum, bekliyorum arkadaşlar. Artı e, Bucky Barnes arkadaşlar, e, kollar şeyler, yani bu en güçlü e, Şey mini figürleri bu ikisini görüyorum arkadaşlar. E, print bakımından shield'leri elecek, elinde olacak. Bucky Barnes'ın bir tane bıçak ve shield'i olacak. Yani e, şey e, şu kolları gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu şekilde burası print olacak. Onu o çok önemli. Ama Kaptan Amerika'ya da epey değer vermişler. Yani o, o felaket bir mini figür olacak. E, Loki arkadaşlar, birinci bölümünü e, seyrettim ben. E, bakalım nasıl olacak. E, Loki'nin e, tabii şu elbisesinden daha çıkmadı ama bir tane de Lady Loki e, çıkacak arkadaşlar. E, şey e, tro, e, elbisesi şey elbisesi hapis elbisesi o, olacak. E, ya yok pardon, şerif elbisesi olacak. E, e, o mini figürü epey merak ediyorum arkadaşlar. Artı bir de Lady Loki, fakat Lady Loki daha e, e, dizide hiç çıkmadı. Daha e, ikinci, üçüncü bölümde çıkar umuyorum. Fakat sırf setten bir tane e, resim e, bulabildiler. E, Stonewars ve e, e, şey Promobricks sayfaları. E, o yüzden sizlere şöyle iyi gözükmüyor, şöyle göstermiş olayım. E, bunları da e, göstermiş ol, ol, olayım arkadaşlar. E, epey e, merak ediyorum. E, Lady Loki'de yeni saç olacak arkadaşlar. Diadem e, şey olacak. Kolları print olacak. Bir tane de Baby Alligator olacak. Yani fakat dediğim gibi arkadaşlar, hiç daha seride çıkmadı. Şu sırf setten bir tane e, resim e, bulabildim arkadaşlar. Artı arkadaşlar, What If'ten Kaptan İngiltere çıkacak bayan e, şey olarak. E, Star-Lord çıkacak, e, şey çıka, e, çıkacak. Onu bir de e, zombi e, kaptan e, çıkacak. E, zombi kaptan e, e, yani zombi Cap'len e, şey olacak. Fakat bunlar e, zombi Cap e, yine e, printleri e, güzel olacak. Dual molded bacak olacak. E, print kol olacak ve bacak olacak. E, ön ve kenarlı ve bir tane shield olacak. E, fakat Star-Lord e, epey zayıf bir şey olacak. E, mini figür olacak e, beklentimiz. E, ve Kap, e, Kaptan İngiltere e, çok güzel, tam e, komple dual molded bacak, print kol ve bacak ve shield ve Tesseract'ı da olacak arkadaşlar. E, şu anda arkadaşlar sizlere yenilikler e, olarak bu e, şeyleri aktarmak aktarabildim. E, yeni bir videoda e, inceleme videosu hemen yarın geliyor arkadaşlar sizlere. E, umarım bu yenilikler videosunu beğendiniz. Ben en çok e, Ford e, F yüz elliyi çok merak ediyorum. Yani bunu e, en çoğumuz e, bunu beğendiğini e, umuyorum veyahut da bunu beklediğini umuyorum. E, en yakın zamanda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, Lego ile kalın.